Şehit Jandarma Yüzbaşı Selim Özdemir'in kabrinde tüm şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunacaktır. Dikkat!
Geçmişte düşmüş oldukları o güzel hayatlarını yaşamalarını ve ebediyen huzur içerisinde bulunmaları senden niyaz ediyoruz, kabul eyle. Ruhlarını okumuş olduğumuz fatihalarımızı, dualarımızı kabul eyle. Bu kardeşlerimizin yaşadığı geçmiş hallerden değil, en güzel şekilde örnekler alarak istikbalde memleketimize, vatanımıza hizmet eden ve o hizmet anlayışı içinde bulunan kardeşlerimizi sen daim eyle ya Rabbi. Memleketimizi en büyük Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları ve aynı zamanda aynı şekilde aynı duygu ve düşünce üzerine şehit olan bütün şehitlerimizin ruhuna havale ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, amellerimizi makbul eyle. Bütün gelecek olan ve Güneydoğu Anadolu'da ve memleketini, vatanını korumak için mücadele eden kardeşlerimizi ya Rab sen güç kuvvet nasip eyle. Onların evlatlarına güzellikler, sabırlar nasip eyle. Memleketimizi, vatanımızı her türlü tehlikelerden sen muhafaza eyle. El Fatiha.
Ne zaman biliyorsan
Yer var yani.
Bakar mısın? Başka?
Tamam mı?
Ölmüşlerin ruhlarına.
Erdekli mi? Erdekli.
Abi görüşürüz.
Buyurun.